Gazetecileri Koruma Komitesi'nin iki bin yirmi bir Basın Özgürlüğü Ödülleri New York'ta düzenlenen bir törenle sahiplerini buldu. Bu yıl Belarus'tan Katsiaryna Barysevich, Guatemala'dan Anastasia Mejía, Mozambik'ten Matías Guente ve Myanmar'dan Aye Chan Naing ödüle değer görüldü. Gwen Ifill Basın Özgürlüğü Ödülü'nün sahibi ise Çinli gazeteci Jimmy Lai oldu. Gazetecileri Koruma Komitesi İcra Direktörü Joel Simon, ödül töreni öncesi değerlendirme sürecini Amerika'nın Sesi'ne anlattı.
Well, it's the same process every year. So we have, uh, five regional programs, and they work closely with journalists around the world who are under threat.
Her yıl beş bölgesel programımız dünyanın dört bir yanında tehdit altındaki gazetecilerle yakın işbirliği içinde çalışıyor.
They get to know them, they get to know their stories, and they nominate, uh, the International Press Freedom Award winners.
Onları tanıyor, hikayelerini öğreniyor ve Uluslararası Basın Özgürlüğü Ödülü'ne aday gösteriyorlar. Daha sonra onur listemiz yönetim kurulumuza sunuluyor ve onlar da bu listeyi onaylıyor.
And that for have been at C P J, and our slate of honorees are presented to our board of directors, and they ratify that slate.
Onurlandıracağımız harika gazetecilerden yana hiç sıkıntımız yok. Bu işin en kolay yanı. Zor olan bu tür bir tanınmayı hak eden gazetecileri, cesur gazetecileri seçmek.
And, uh, I, that's one thing. We have no shortage.
Ödüle değer bulunmak için gerekli nitelikleri paylaşan Simon, ilki mesleğinizin zirvesinde seçkin bir gazeteci olmanız gerektiği. İkincisi ise dışarı çıkma ve bir şeyleri haber yapma cesareti göstermeniz. Yani bu ödül hem olağanüstü gazetecilik hem de olağanüstü cesaret için diye konuştu.
Our honorees, I, I, you know, I always say journalism should be a normal job. Unfortunately, in so many places around the world, that's not the case.
Her zaman gazeteciliğin normal bir iş olması gerektiğini söylerim.
And so, uh, these are four countries, but there could, there could be many, many other countries that are selected where the mere act of doing journalism, especially accountability journalism, journalism that threatens people in power, is inherently dangerous.
Ne yazık ki dünyanın bazı yerlerinde durum böyle değil. Burada dört ülke var ama gazetecilik yapma eyleminin, özellikle de hesap verebilirlik, gazetecilik, iktidardaki yetkilileri tehdit eden gazetecilik yapma eyleminin doğası gereği tehlikeli olduğu birçok başka ülkede seçebilirdik.
And so we want to recognize both the work they're doing and the risk they're taking.
Biz hem yaptıkları işi hem de aldıkları riski tanımak ve ödüllerin onlara sağladığı tanınma yoluyla işlerini biraz daha güvenli hale getirebileceğimizi umuyoruz.
And we want through the recognition that the awards provide, we're hoping that we can make their job just a little bit safer, and also the job and work that their colleagues are doing.
Ve aynı zamanda yaptıkları işi meslektaşlarının, gazetecilerin tehditlerle karşılaştığı yerlerde yapıyor olmalarına dikkat çekmek istiyoruz.
bin dokuz yüz doksan yedide komitede görev yapmaya başladığında demokrasi, insan hakları ve basın özgürlüğü konusunda derin bir iyimserlik döneminin hüküm sürdüğünü söyleyen Simon, sonuçta gazeteciler Sovyetlerin çöküşünde kritik bir rol oynadı. Ayrıca Latin Amerika ile ilgili insan hakları haberleri o bölgedeki askeri hükümetlerin çökmesine yol açtı dedi. Tüm dünyadaki baskıcı ve otokratik hükümetlerin özellikle teknoloji ve bilgi çağında basını kontrol edenlerin gücü kontrol ettiğini anladığına dikkat çeken Simon, gazetecilerin kamuoyu algısının şekillenmesine yardımcı olduğuna işaret etti.
Since the military coup.
So they are in conflict with governments around the world, both oppressive governments who use violence and, and legal action, but also in democracies where it's fighting against, um, populist leaders, including the United States.
Bu yüzden gazeteciler dünyanın dört bir yanındaki hükümetlerle, hem şiddet uygulayan ve yasal işlem yapan baskıcı hükümetlerle hem de Amerika'da dahil olmak üzere yalnızca popülist liderlere karşı savaştıkları demokrasilerde bulunan hükümetlerle çatışıyorlar.
A B D başkanlarının dünya medyası üzerindeki etkisine dikkat çeken Simon, eski başkan Donald Trump'ın basın mensuplarıyla ilişkisini de hatırlattı.
President Trump is certainly an example of this trend.
who are just seeking to marginalize, delegitimize, undermine the role of the press, and by doing so, assert their own narrative.
Basının rolünü marjinalleştirmeye, gayrimeşrulaştırmaya, baltalamaya çalışan ve bunu yaparak kendi söylemlerini öne süren Başkan Trump kesinlikle bu eğilimin bir örneğidir. Bu nedenle ödüle değer gördüğümüz kişilerin bağımsız gazetecilik ortamının Amerika'da dahil her yerde değiştiğini kabul ettiğini düşünüyorum.
So I think that our honorees recognize, we recognize that uh, the environment for independent journalism has changed everywhere, including in the United States.
Zorluklar artık daha büyük. yirmi beş yıl önce bu işe başladığımda derin bir iyimserlik vardı.
The challenges are greater. It's a period of profound optimism that existed when I started this job twenty-five years ago.
Ne yazık ki durum artık böyle değil. Başkan Trump, sahte haber terimini kullanmaya ve gazetecilere halk düşmanı demeye başladığında dünyanın her yerinde otokratik hükümetlerin aynı retoriği benimsediğini ve bunu kendi ülkelerinde bağımsız gazeteciliği bastırmak için kullandıklarını gördük.
Unfortunately, that's no longer the case. I think there needs to be a recognition that these are long-term trends and that the reasons that they're occurring are, are very complex, and there simply are no solutions, short-term solutions.
Bush yönetiminin teröre karşı savaş söylemini benimsediğini gördüğümüzde hükümetlerin tüm dünyada terörle mücadele yasalarını kullanarak terörü bastırma kisvesi altında medyaya baskı uyguladığını gördük.
I think we have to have a long-term strategy. Um, and, and I think that, you know, that starts with the one thing we can certainly do that's really critical, um, is that the United States has to be in a position to assert global leadership, and it occurring.
Afganistan'da yaşananların Biden yönetiminde bizim güvenilirliğimizi gerçekten sarstığını düşünüyorum. O ülkede canlı bir medya topluluğu oluşturan gazeteciler rejimin çöküşüyle büyük tehdit altına girdi ve Amerikan hükümeti onları korumak için bir adım atmadı, güvenliklerine yardımcı olmadı ve bence o gazeteciler de biz de çok hayal kırıklığına uğradık.
Um, I think that U S leadership really matters on this issue. I mean, just to give one um, example, when, uh, you know, when President Trump started using the term fake news and calling journalists,
Dünyanın dört bir yanındaki gazeteciler olanları gördü ve bence bu Amerika'nın güvenilirliğini daha da zedeledi.
Simon, Taliban'ın iktidara gelmesinin ardından Afganistan'da gazetecilerin değişen çalışma koşullarına da değindi.
can Afghan journalists who are incredibly resourceful work the margins, figure out what's possible, push the limits, survive just by their sheer resourcefulness?
İnanılmaz derecede becerikli Afgan gazeteciler sınırları zorlayabilir, sırf beceriklilikleri sayesinde hayatta kalabilir mi? Bilirsiniz, ülkeyi yönetmeleri gerekir, hükümeti yönetmeleri gerekir.
Perhaps. So I think that I feel a sense of, again, I wouldn't call it optimism, but a recognition.
Bunlar mütevazi düzeyde bir pragmatizm gerektirir ve bence soru şu ki bu pragmatik unsurlar ya da düşünceler gazeteciliğin içinde işleyeceği bir nebze olsun alan sağlamak için kullanılabilir mi?
And the, the other thing I'll say about the Taliban is uh, some of the ways in which they're characterized as a function of propaganda.
Bence bu mümkün.
Geleneksel baskıcı stratejiler uygulayan hükümetlere Çin, İran ve Küba'yı örnek gösteren Simon, sansür sorununu vurguladı.
You know, these are the elected autocrats, you know, the, the Erdogans in Turkey, uh, the Orbans in, in Hungary.
Biliyorsunuz onlar seçilmiş otokratlar. Türkiye'de Erdoğan, Macaristan'da Orban ve bu liderler halkı kutuplaştırmayı ve kendilerini gerçekten incelemeye ve hesap verebilirliğe maruz bırakmadan iktidarı ellerinde tutmalarına ve hükümet aracını kontrol etmelerine olanak tanıyan baskıcı stratejiler kullanıyorlar.
Um, and uh, those leaders use a kind of mix of repressive strategies and uh, strategies that are intended to polarize the, the population and allow them to.
Gazetecileri Koruma Komitesi İcra Direktörü Simon sözlerini şöyle bitirdi.
The press freedom or freedom of expression is the battle,
Basın özgürlüğü ya da ifade özgürlüğü bilgi çağının savaşıdır.
and we must prevail, and we must know that we're in a really difficult and prolonged uh, struggle.
Bu savaşta galip gelmeliyiz. Gerçekten zor ve uzun süreli bir mücadele içinde olduğumuzu bilmeliyiz.
Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.